Ancak pek de bilmediğimiz bir hastalık. Dünya M S günü için bu hastalığı araştırdık. İşte hem uzmanın hem de hastalıkla mücadele edenlerin anlattıkları.
En zorlandığım şey tabii ki yürüyebilmek. Eskisi gibi e, sağlıklı yürüyemiyorum.
Desteksiz yürüyemiyorum. Ee, anneciğim sağ olsun, e, sağ tarafıma gel diyorum özellikle.
Kürşat Korkut ve Sonan Örs, onlar multiple skleroz yani M S'li hastalar. Hayatlarını değiştiren bu hastalıkla bir anda tanıştılar.
Benim sol tarafımı etkiledi. Sol tarafta güçsüzlük yaptı. Konuşma bozukluğu yaptı.
E, denge problemiyle başladı. İşte ben normal okula, işe giderken anneciğim e, sola doğru böyle bir denge problemi olduğunu fark etmiş.
M S hastalığı genç erişkinlerde daha çok görülen, e, sonradan olan, doğuştan gelmeyen iltihabi bir sinir sistemi hastalığıdır. E, vücudun neden olduğunu bilmediğimiz iltihap ataklarıyla karakterizedir.
M S hastalığı özellikle kadınlarda görülüyor.
Türkiye'de her yüz bin kişilik nüfusta ortalama elli M S hastası var. Ama e, yurt dışında, özellikle Kuzey Avrupa ülkelerinde bu oran yüz binde iki yüze kadar çıkabiliyor. M S kadınlarda tercih eden bir hastalık. Her iki kadına bir erkek hastamız var.
Hastalık herkeste farklı belirtilerle ortaya çıkıyor. Zamanla vücudun işlevleri azalıyor.
Sinir sistemi ile ilgili her türlü belirtiyi verebilir. Onun için şu, şu, şu M S'in belirtisidir demek çok da doğru değil. Çünkü o belirtiler aslında başka birçok hastalığın belirtisi olabilir. Örneğin bir gözde puslu görme, baş dönmesi, denge kaybı, kolda bacakta uyuşma. Ama M S belirtisi olabilmek için bu belirtilerin en az yirmi dört saat, hatta günlerce sürmesi lazım.
Uzmanlar erken teşhis önemli, ilaç tedavisi etkili diyor.
M S tedavisinin üç ayağı var. Bu üç ayağın bir tanesi atakları önlemek, atakları daha doğrusu gidermek, atak geldiği zaman atağın gitmesini sağlamak, bu kortizonla yapılıyor. İkincisi atakları önleyici tedavi, işte hastalığı donduran, durduran tedavi, bu tedaviler. Burada bağışıklık düzenleyici tedaviler var ve uzun süreli kullanılıyor. Bir de fizyoterapi ile çok büyük faydalar sağlanabiliyor. Özellikle belli bir miktarda özürlülüğü birikmiş hastalarda
Ama en önemlisi moral.
duygusal sistemimiz ve bağışıklık sistemimiz aslında birbirine çok bağlı. Ve bizim bağışıklık sistemimizin düzenli çalışması için aslında huzurumuzun da yerinde olması gerekiyor.
Birazcık mücadele etmek gerekiyor tabii ki. Ya bizden büyük bir şey değil. E, onunla e, savaşabiliriz kolaylıkla.
Kesinlikle moralini bozmasınlar, strese girmesinler. Kesinlikle hayata küsmesinler.
Bilim Tohumları ekibi, hepsi üniversite öğrencilerinden oluşan gönüllü bir ekip.
Kapanmadı.
Köy okullarını dolaşıp çocukları bilimle tanıştırıyorlar. Biz